Selam YouTube. Bugün sekiz buçuk, sekiz kırk beş civarı çalıştık. Ferdi Özben'le. Şimdi güne tri denemesiyle başladım. E, bayağı hızlı çözdük. yirmi dört dakikada ve otuz net. otuz üstü kabul yani. Üzülmedim yani bu nete. Güzel çünkü. Bir tane dibik sorusu vardı. Bu güzel bir soruydu. E, burada E şıkkı bence güzel. Birleşme sırasında ürünü düşmesi. Nasıl? Nasıl'ı görmemişim maalesef. Oradan kaçtı. E, burada E harfi düşüyormuş. N ve asıl. Sonra bunun birinci denemesini çözdüm. Ve on beş net geldi. Fizik de bayağı kötü yaptım. üç yanlış fizik. Biyoloji bu geldi. Şu kaldırma kuvveti sorusu güzeldi. Hava kabarcığı K'dan L'ye giderken hava kabarcığının amacı e, P içi iç basıncı dış basıncı eşitlemek. Ve L'ye giderken dış basınç azaldığı için, çünkü e, su basıncı azalıyor L'de. O yüzden e, hava kabarcığının iç basıncı azalacak. Yani hacminin artması demek bu. Hacmi arttığı için V batan artıyor. Bu yüzden de kaldırma kuvveti artıyormuş L noktasında. Öyle bir soru gitmiş. Ay bu soru çok güzeldi. Bakın bu soruda şu hemen yazısı. Diyor ki meyve suyunun kütlesinin hemen artmaya başladı diyor. Yani burada buz erimeye hazır bekliyor. Ben burada suyu erimeye hazır diye bekliyor düşündüm ama su erimez, buz erir. Değil mi? Evet. O yüzden buz sıfır derecede beklerken su e, sıfır derecenin üstünde olacak. Ve zaten son durumda hem buz hem su olduğu için yüzeyde ikisinin sıcaklığı sıfır derece olacak. üç dört beş Bilgisayar T T F'nin çok güzel oluyor. Kaliteli. Kimyada da şu soruyu kaçırmışım. Burada nötralleşme olayını gene karıştırdım. Burada hani şu tesir değerlerini falan kattım. iki mol, bir falan. Oradan tık A Y T'ye çok kaçtım ve gereksiz kaçtım yani. Su oluşuyor. Ee, burada H iki gazı ortaya çıkmıyor. H iki O gazı ortaya çıkıyor. Falan. Sonra buradan solunumu yaptım. yedi tane test vardı. Buradan bir bitki kaldı. Sonra tekrar testlerini bir daha çözeceğim. Öyle turlayacağım A Y T biyoloji. Şunu kimya göstereyim, sonra matematik göstereyim. Sonra kimyada bu kitabı bugün bitirdim. Şu tekrar testlerini de çözdüm organiğin. dokuz tane testi vardı, onları da çözdüm. Ve bu kitabı bitirdim. Bir daha yüzüne bakmayacağım. Ve bu. Bu bahsettiğim şeyleri üç saatte yaptım. Bu matematik, trigonometri, Beş buçuk saatimi ayırdım. Gerçekten şu an kafam çalışmıyor yani. Beş buçuk saat matematiğe gitti. İnat ettim trigonometriyi bitirmeye. Şimdi dokuzuncu testten başladım. Ta yirminci teste kadar. Bitiremedim. <laughs> Öyle bir sıkıntı var. yedi tane sorum kaldı. Onu da yapamadım yani. Biraz kafam ağrıdı artık. Şu boşlarım falan var işte. Ee, hani hemen video çözümü izlemeyeyim dedim. Uğraşmam gerek. O yüzden şimdi uğraşamayacağım için yarına erteleyeceğim.